Genellikle ikram için yapılan ahi helvası bildiğimiz un helvası gibi ama bu helvanın içerisinde ufak Kırşehir dokunuşları ve malzemeleri var. İlk olarak tencereye bolca tereyağı konuluyor. Eriyinceye kadar da hafif hafif karıştırılıyor. Yağ tamamen eridikten sonra sıra una geliyor. Bu arada ocağın kısık ateşte olması önemli. Bir süre kavrulma işlemi devam edip unun rengi dönmeye başlayınca sıra cevize geliyor. Tabii bu ceviz meşhur Kaman cevizi olmak zorunda. Ceviz aromasını iyice karışıma bırakacak. Efendim, pekmez kazandaki yerini alacak, alacak ama direkt olarak değil. Önce kıvamını alması için ufak bir işlemden geçecek. Hızlıca hazırlanan şerbette pekmezin eklenip seyreltilmesi yeterli. Bu şekilde yoğun kıvamından kurtulan pekmez karışıma daha iyi işleyebilecek. Uzun bir süre karıştıktan sonra artık helva hazır diyebilmemiz için son bir kontrol yapılıyor. Evet, kıvam tutmuş. Artık porsiyonlanabilir. Kaşıkla verilebilirken isteğe göre sıkma usulüyle de ikram edilebilir. Sıradan bir un helvasından bayağı farklı oldu, değil mi?